Şimdi gelen sorulara bakıyorum birazcık. Nasıl bir hızla konuşmamız gerektiğine dair sorular var. Bunu şöyle basit olarak şöyle ele alabiliriz. Mesela belli bir kelime sayısında konuşursanız konuşma hızınızı belirleyebilirsiniz. Bunun için bir kronometre açarsınız. 60 saniye tutarsınız ve 60 saniye içerisinde kaç kelimeyle konuştuğunuzu bir yere not edersiniz. Şimdi öncelikle bu bilgiyi yeni aldınız ve bunun ne işe yarayacağına dair bir fikriniz yok. Not aldınız, duruyor ve sonrasında sayıyorsunuz. 100 kelime civarında çıkmak ya da işte 140-150 kelime civarında çıkmak bu bir dakikalık zaman dilimi içerisinde sorunlu bir iletişim doğuracaktır. Ne demek istiyoruz? Mesela 100 kelime ve altında çıkarsanız böyle dokunsal, tane tane, işte sabah kalktım, hava çok soğuktu, üzerime, yani bu tarz bir konuşma hızı, işte sabah kalktım, işte üzerime giydim de hava çok soğuktu da vesaire, bu hızla konuşan biriyle iletişim kuramaz. Bir iletişim kazası yaşarsınız. O zaman ne yapacağız? Konuşmamızı 120 kelime civarında tutacağız. Eğer 120 kelime civarında konuşursak iletişimimiz daha etkili olur. Hem aktardıklarımız karşıya ulaşır, hem dönüşler daha sağlıklı olur. Aktarımlarımızdan ve anlatımlarımızdan olumlu neticeler alırız.